Ve milyonlarca hanede olduğu gibi eminim senin de gözün kulağın Ankara'dan gelecek o haberde. Havada hem tatlı bir telaş var hem de e, çok büyük bir beklenti var. Kesinlikle. Adına kısaca yılbaşı ikramiyesi diyoruz ama aslında bu zorlu kış şartlarında bir nefes alma, bir can suyu talebi. İşte biz de bu beklentinin arkasındaki bütün dinamikleri, fısıltıları, ekonomik gerçekleri ve siyasi hesapları senin için bir araya getirdik. Spekülasyonları bir kenara bırakalım ve madalyonun iki yüzünü de tüm çıplaklığıyla ortaya koyalım diyorum.
Harika bir başlangıç çünkü konu tam olarak dediğin gibi iki dünyanın çarpışma noktasında duruyor. Bir yanda yani milyonlarca insanın hayatını doğrudan etkileyen elle tutulur ekonomik gerçekler var. Diğer yanda ise devletin hani o milimetrik hesaplarla kurduğu hassas bütçe dengeleri.
Evet.
Den bu kadar güçlü ve haklı? Ankara'nın masasında hangi endişeler var? Ve en önemlisi bu siyasi satranç oyununda olası hamleler neler olabilir? Gel bu yolculuğa birlikte çıkalım. O zaman hemen en temelden başlayalım. Talebin ateşini körükleyen o sorudan. Bu ikramiye neden şimdi ve neden bu kadar gerekli?
Aslında cevap çok basit. iki bin yirmi beş boyunca iğneden ipliğe her şeye zam geldi. Çarşıdaki, pazardaki fiyatları en iyi sen biliyorsun.
Evet, alım gücü ciddi şekilde eridi.
Aynen öyle. Özellikle büyük şehirlerde yaşayan bir emekli için kira neredeyse maaşın tamamını alıp götürüyor. Doğalgaz faturası kışın bir kabusa dönüşüyor. Hal böyle olunca bu talep bir lüksten çıkıp zarurete dönüşüyor, değil mi?
Kesinlikle. Ama meselenin sadece ekonomik olmadığını da anlamamız lazım. Yani bu talebin çok güçlü psikolojik ve sosyal temelleri de var. Bu ikramiye bir nevi hatırlanma, değer görme ve belki de en önemlisi sistemin dışına itilmediğini hissetme isteğinin sembolü haline geldi.
Çok doğru bir tespit.
Şöyle düşün, yılbaşı geliyor ve torununa küçücük bir hediye almak istiyorsun. Ya da aileni mütevazı bir sofranın etrafında toplamak. Bunu yapamamanın yarattığı o psikolojik baskıyı hiçbir ekonomik veriyle, hiçbir tabloyla ölçemezsin.
Mümkün değil.
İşte bu yüzden bu para basit bir mali yardımın çok ötesinde bir sosyal rehabilitasyon aracı ve en temelde de devletin zor zamanda yanında hissini verme potansiyeli taşıyor.
Bu devletin yanında hissini güçlendiren somut örnekler de var sanırım. Mesela Cumhuriyet'in yüzüncü yılı sebebiyle verilen o beş bin T L'lik ikramiye.
Evet, o çok önemli bir referans oldu. Aynen, o hamle havzalarda çok net bir algı yarattı. Demek ki istenince kaynak bulunabiliyor.
E bir de Ramazan ve Kurban Bayramı ikramiyeleri var. Onlar artık kazanılmış bir hak olarak görülüyor. Bu da beklentiyi neredeyse otomatik hale getiriyor.
Doğal bir beklentiye dönüştü artık. İnsanlar da doğal olarak soruyor. Yılda iki dini bayram var, bir de yeni yıl var. Kışın en çetin zamanında, masrafların tavan yaptığı bir dönemde devlet neden emeklisini yalnız bıraksın?
Çok haklı bir çıkarım bu. Çünkü bu beklenti boşluktan doğmadı. Yıllarca prim ödemiş, bu ülkenin ekonomisine katkı sunmuş insanlar emeklilik dönemlerinde refah içinde yaşamak istiyor. Bu bir lütuf değil, bir hak talebi.
Kesinlikle.
Ayrıca bu talebin arkasında bir de görülme isteği var. Ekonomik yoksulluğun özellikle yaşlı bireylerde sosyal izolasyona, yani toplumdan kopuşa yol açtığına dair çok ciddi sosyolojik araştırmalar var. Yani mesele sadece cüzdanları değil, aynı zamanda o insanların hayata tutunmasını, toplumsal bağların güçlü kalmasını da ilgilendiriyor.
Peki durum bu kadar netse, talep bu kadar haklı ve bu kadar yaygınken bu karar neden bu kadar gecikiyor? Her şey ortadayken Ankara'daki bu sessizliğin sebebi ne? Gel şimdi de madalyonun diğer yüzüne, o meşhur Ankara koridorlarına bir göz atalım. Anladığım kadarıyla oradaki manzara pek de güllük gülistanlık değil. Hiç değil. Orada e, bambaşka bir dil konuşuluyor. Ekonomi yönetiminin ajandasında üç sihirli kelime var. Sıkı para politikası, bütçe disiplini ve enflasyonla mücadele.
Bu üç kavram aslında ikramiye talebinin önündeki en büyük duvarı oluşturuyor.
Evet, Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın penceresinden baktığında durum şu. on altı milyonu aşkın emekliye bir ödeme yapılacak.
En düşük tahminle diyelim ki beş bin T L verildi. Bu bile bütçeye seksen milyar liranın üzerinde bir ek yük demek. Bu planlanmamış devasa bir harcama.
seksen milyar, bu rakam kulağa gerçekten çok büyük geliyor. Peki bu paranın bütçeye eklenmesinin somut riski ne? Yani bütçe disiplini bozulur demek ne anlama geliyor tam olarak?
Devlet yılın başında bir bütçe yapıyor, tıpkı bizim evde yaptığımız gibi. Gelirlerim bu kadar, giderlerim bu kadar diye bir plan oluşturuyor.
Ayrıca orta vadeli program, yani O V P dediğimiz üç yıllık bir ekonomik yol haritası açıklıyor ve bu haritada diyor ki ben önümüzdeki üç yıl boyunca harcamalarımı kontrol altında tutacağım, borçlanmamı azaltacağım ve enflasyonu düşüreceğim.
Anladım. Bir taahhüt yani.
Aynen. Bu hem iç piyasaya hem de dış yatırımcılara verilen bir söz. Şimdi bu sözün ortasında aniyen seksen yüz milyar liralık plansız bir harcama yaparsan o yol haritasının güvenilirliği sarsılır. Hani disiplinli olacaktın sorusu gündeme gelir.
Anladım. Bir de enflasyonla mücadeleyi sekteye uğratır endişesi var. Bu en çok duyduğumuz argüman. Bu riski biraz daha açabilir misin? Yani on altı milyon insanın cebine para girmesi fiyatları nasıl artır?
İşte bu ekonomi yönetiminin en büyük kabusu. Buna talep enflasyonu diyoruz. Çok basit bir benzetmeyle anlatayım istersen.
Lütfen.
Bir pazar düşün. Pazarda yüz kilo domates var. İnsanların cebinde de o domatesi alacak kadar para var. Fiyatlar belli bir dengede. Şimdi sen o pazara giden herkese fazladan beş bin T L verdiğini hayal et. İnsanlar doğal olarak daha fazla alışveriş yapmak isteyecek. Ama pazardaki domates miktarı hala yüz kilo.
Artan parayla aynı miktardaki malın peşine düşülünce ne olur? Satıcılar fiyatları artırır. İşte hazinenin korkusu tam olarak bu. Diyorlar ki biz bir kaşıkla verip enflasyon kepçesiyle geri almak istemiyoruz. Bu para piyasaya çıktığı anda etiketlerin değişmesinden endişe ediyoruz.
Yani bir yanda geçinemiyoruz feryadı, diğer yanda sabredin, disiplini bozarsak hepimiz için daha kötü olur mesajı. Tam bir ikilem bu. Bu durumda karar vericiler inanılmaz bir baskı altında olmalı. Bürokrasi yapmayalım diyor, halk yapın diyor. Peki bu düğümü kim çözecek?
İşte tam bu noktada işin içine siyaset giriyor. Ve siyasetin matematiği ekonominin o katı kurallarından her zaman farklı çalışır. Ekonomistler tablolara, verilere bakar, siyasetçilerse insanlara, oylara ve toplumsal beklentilere bakar.
Ve emekliler çok büyük bir güç.
Hem de nasıl? Emekliler Türkiye'nin en büyük, en organize ve sandığa gitme oranı en yüksek seçmen kitlesi. on altı milyon emekli aileleriyle birlikte neredeyse ülkenin yarısını etkileyen bir güç demek. Hiçbir siyasi irade bu kadar büyük bir gücün bu kadar haklı talebini tamamen görmezden gelemez.
Muhalefetin de bu konuyu sürekli gündemde tutmasının etkisi büyük tabii. Kaynak yok, tercih var argümanını çok sık duyuyoruz. Bütçedeki başka kalemlerden kısılarak emekliye kaynak yaratılabileceğini söylüyorlar. Bu da konuyu teknik bir ekonomi meselesinden çıkarıp tamamen politik bir tercih alanına çekiyor.
Kesinlikle öyle.
İktidar kanadı da bu siyasi maliyetin hesabını mutlaka yapıyordur.
Kesinlikle yapıyor. İşte bu yüzden kapılar hiçbir zaman tam olarak kapatılmıyor. Gündemimizde yok dense bile o kapı her zaman aralık bırakılıyor. Çünkü bu son ana kadar kullanılabilecek çok güçlü bir siyasi koz. Bu noktada masadaki olası senaryoları değerlendirmek önem kazanıyor. Eğer hükümet evet derse bu hangi formülle olur?
Aynen, en merak edilen kısım bu. Diyelim ki karar çıktı. Ne beklemeliyiz? Maaşlara kalıcı bir zam mı olur yoksa başka bir formül mü düşünülür?
En güçlü senaryo bunun kalıcı bir zam yerine bir defaya mahsus, yani seyyanen bir ödeme şeklinde olması.
Tek seferlik yani.
Evet, çünkü kalıcı bir zam sonraki yılların maaş hesaplamalarını, kıdem tazminatlarını, her şeyi etkileyen ve bütçeye kalıcı bir yük getiren bir durum. Ama tek seferlik bir ikramiye o anki siyasi ve sosyal baskıyı azaltan ve bütçeyi sadece o yıl için etkileyen daha yönetilebilir bir hamle olur. Artan enflasyon karşısında etkisi sınırlı kalabilir. on bin lira ise hem beklentiyi karşılar hem de ciddi bir ekonomik rahatlama sağlar ama tabii bütçeye yükü de iki katına çıkarır.
Anladım.
Bir de ilginç bir analiz daha var, zamanlama meselesi. Bu ikramiye Ocak ayında yapılacak altı aylık enflasyon farkı zammı öncesi bir ön ödeme veya refah payı telafisi olarak da sunulabilir. Ha? Bu da ilginç bir yaklaşım.
Yani hükümet Ocak'taki oransal zammı bütçe sınırları içinde tutup, öncesinde bu ikramiye ile bir denge kurarak tabiri caizse emeklinin gönlünü alma yoluna gidebilir.
Bu da zekice bir siyasi manevra olurdu. Ama zaman daralıyor. Bugün yarın bir karar alınmazsa bu paranın yılbaşına yetişme ihtimali var mı? Lojistik olarak bu mümkün mü?
İşte bu sürecin en kritik noktası. Bu kararın çok hızlı, yani bu birkaç gün içinde alınması şart. Aksi halde on altı milyon kişiye ödeme yapılması teknik olarak çok zorlaşır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun listeleri hazırlaması, hazinenin parayı aktarması, bankacılık sisteminin bu yoğunluğu sorunsuz bir şekilde yönetmesi gerekiyor.
Bunlar hep zaman alan işler.
Tabii ki. Ödemeler yeni yılın ilk haftasına sarkabilir mi? Evet. Ama bu durum yılbaşı ikramiyesi isminin bütün büyüsünü, bütün psikolojik etkisini yok eder. Çünkü emekli yeni yıla o parayla girmek, sofrasını o parayla kurmak, borcunu o parayla kapatmak istiyor.
Bir de işin piyasa tarafı var, değil mi? Ekonomi yönetimi enflasyon riskinden bahsediyor ama esnafı küçük işletmelerin de bu parayı dört gözle beklediğine dair haberler var. Bu para piyasaya nasıl bir etki yapar?
Bu madalyonun diğer yüzündeki en güçlü argüman. Emekliye verilen para yastık altına gitmez. Bu para ertesi gün mahalledeki bakkala, kasaba, manava, giyim mağazasına giden sıcak paradır. Ekonomideki durgunluktan şikayet eden esnaf odaları da bu yüzden ikramiyeyi hararetle destekliyor.
Yani bir can suyu da piyasaya oluyor.
Kesinlikle. Çünkü biliyorlar ki emeklinin cebine girecek her kuruş piyasadaki çarkların daha hızlı dönmesini sağlayacak, iç ticareti canlandıracak, hatta bu harcamalar üzerinden alınan vergilerle paranın bir kısmı dolaylı yoldan yine devlete geri dönecek. Yani emekliye verilen para aslında bir yönüyle ekonomiye verilen bir can suyudur.
İnanılmaz bir denge. Bir yanda bütçe disiplini ve enflasyon korkusu, diğer yanda sosyal beklentiler, siyasi baskı ve piyasayı canlandırma umudu. Geri sayım devam ediyor ve milyonlar nefesini tutmuş bekliyor. Tüm bu anlattıklarımızın ışığında o büyük soru hala ortada. Bu çekişmenin galibi kim olacak? Maliyenin hesap tabloları mı yoksa milyonların sofrasındaki boş tabak mı? Ankara'dan çıkacak karar sadece cüzdanları değil, yeni yıla girerken milyonların umudunu ve moralini de belirleyecek.
Ve tam bu noktada seni son bir düşünceyle baş başa bırakmak istiyorum. Bu her yıl tekrarlanan, neredeyse bir ritüele dönüşen ikramiye beklentisi aslında bize daha temel, daha derin bir soruyu sormamız gerektiğini hatırlatıyor.
Geçici rahatlamaların, son dakika müjdelerinin ötesinde bu ülkeye yıllarını vermiş insanların onurlu bir yaşam sürdüğü, bu tür son dakika umutlarına ihtiyaç duymadığı, sürdürülebilir, adil ve kalıcı bir emeklilik sistemini gelecek nesiller için nasıl inşa edebiliriz? Belki de asıl odaklanmamız gereken devasa soru budur.